Elis, Lego deniz altında mı?
Ana annesi yapar mısın?
Aynısını yapalım. Lego denizaltını mı yapıyorsun? Hmm, harika görünüyor. İkisi beraber mi binecekler?
Evet.
Hmm, kapat bakalım. Evet, harika oldu. Huu, peki bu balıkları nereye koyacaksın Elis?
Bana nereye koyacağım, oraya koyacağım.
Buraya koyacaksın. Koy bakalım.
Atakamadım.
Takamadın. Sana yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Evet, harika koydun anneciğim.
Anne bana koyacağım.
Onu da koy anneciğim.
Anne nereye koyacağım onu?
İstersen buraya koy.
Bak koydum.
Bravo Elis. Bak ben de bunu buraya koydum anneciğim.
Anne paten diyorsun bu. Siyah değişi siyah.
Evet, değiştirelim. Gel bakalım. Aferin kızıma. Yardımcı olayım sana, dur. Ah, ben de açamıyorum galiba Elis.
Açılmadı.
Ah, açtım.
Bakın.
Aha, çok güzel açtık.
Anne paten desin.
Hmm, paten değil onlar anneciğim.
Anne.
Paten mi onlar?
Evet.
Aa, patenlerini giysinler. Palet onlar, palet. Tamam mı? Paletlerini giydiler. O da giysin. Evet, o da giysin. Hmm, taktılar mı paletlerini Elis? Paletleriyle oraya koyamazsın onları. İstersen burada bekleyebilirler paletleriyle. Ben de bunları takayım bu sırada.
Adam burada durmaz.
Adam orada durmaz mı anneciğim?
Ah, ah, ah.
Hah, ayakta da durabilir, oturabilir. Koy bakalım.
Burada dursun.
Orada mı dursun? Tamam. Peki o nerede dursun anneciğim?
Onu bu.
Onu da oraya koyalım. Evet. Hmm, o da ayakta dursun istersen. Oturtacak mısın? Evet, aferin sana Elis. Peki bu kuş ne olacak?
Sus.
Kuş nerede?
Burada dursun. Sus.
Aa, orada mı dursun?
Takamadım. Burada dursun.
Takamadım. Orada mı dursun? Takabilirsin ama bence.
Ben de takamazsın.
Bunlar denizaltıyla nereye gidiyorlar Elis? Denizin altını keşfetmeye, değil mi anneciğim? Ne kadar ilginç şeyler var.
Bana sürsün anne, bana sürsün.
Öyle mi? Yüzsünler, tamam.
Evet, onlar yüzsün. Hmm, deniz altında gitsin onlar, öyle mi?
Evet.
Evet.
Anam.
Görüşürüz de onlara.
Görüşürüz babam.
<laughs> Aferin benim kızıma.